Amasya'da Harşena Kalesi'nin giriş kapısındayız. Kim bilir bu kapıdan kimler geçti? Hangi hükümdarlar, hangi askerler, önemli ticaret adamları, komutanlar, sanatçılar, kültür adamları, o zamanın alimleri, kim bilir kimler geçti buradan. Ve bu kalede hayatlarını nasıl sürdürdüler? Bu kadar yüksekte Harşena Kalesi Amasya'nın en yüksek noktalarından bir tanesi. Evet, girelim bakalım Harşena Kalesi'ne. Neler var, neler yok. Yurdun her tarafında olduğu gibi şanlı bayrağımız burada da dalgalanıyor. Burası Şehzadeler Şehri, Elma Diyarı ve Yeşilırmak Amasya'nın beline dolanmış gümüş bir kemer gibi kentin tam da ortasından geçiyor. Gündüz çok farklı görüntüler var. Gece çok daha farklı görüntüler var. Görüntülerden de izlediğiniz gibi günün farklı saatlerinde Amasya tıpkı bir tablo gibi gözlerinizin önünde. Hemen arka tarafında kaleyi savunmak amaçlı koyulmuş gözetleme kulesindeki top var. Yaklaşık 200 yıldır Amasya manzarasını seyrediyor bu top.
Bence Amasya'yı gezmemiş, Amasya'yı ziyaret etmemiş olanlar mutlaka Amasya'yı ziyaret etmeliler. Önce gelmeliler, buranın havasını teneffüs edip tarihi mekanlarını gezmeliler. Ardından Ali Kaya restoranta çıkıp orada tokat kebabı yemeliler. Hemen aşağıda ırmak kenarında Yalıboyu evleri var. Bu Yalıboyu evlerinde Amasya'nın meşhur keşkeğini ve yöresel hamur işi lezzetlerini tatmalılar. Daha doymazlar ise hemen ziyaretin biraz ilerisinde Borabay Göleti var. Muhteşem bir gölet. Tabii oraya giderken ziyareti, Gölbaşı'nı ve ziyaret göletini, oradaki sosyal tesisleri ziyaret etmemek olmaz. Kısacası Amasya gezginler için muhteşem ve doyumsuz bir kent. Evet, gezimizi noktalandırdık, gezimizi bitirdik. Amasya'nın doyumsuz manzarasını seyrettik. Haziranlar Konağı'nı, seyir teraslarını, Bimarhaneyi, o müthiş Amasya'nın beline dolanmış, Strabon'un da dediği gibi Amasya'nın beline dolanmış gümüşten bir kemer Yeşilırmak, Yeşilırmak'ı izledik. Yalıboyu evlerini izledik. Amasya'nın bütün tarihi dokusunu yukarıdan kuş bakışı izledik. İnsanın böyle yüksek yerlere çıktığında kuş olup uçası geliyor insanın. Muhteşem bir duygu. Amasya'ya geldiğinizde mutlaka burayı ziyaret etmelisiniz. Amasya'yı yukarıdan kuş bakışı izlemelisiniz. Evet, Gezgin Kitap Harşena Kalesi'ni gezdi. Size Amasya'yı yukarıdan gösterdi, anlattı. Gezgin Kitap gezmeye devam ediyor. Buradaki gezimiz.